Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alışverişe geldik. Evet, alışverişe. Şimdi giriyoruz.
Annemle birlikte gezmeye geldik. Öyle mi? Annesini zorla mı getirdi acaba?
Hiç de zorla değil yani.
Gel bakalım.
O kadar değil. Gözlükler burada anne. Al şunu.
Gözlük mü alacağız?
Yok başka bir şey almayacağım. Nasıl olmuş arkadaşlar?
Beğenmedim.
Arkadaşlar hemen karar veremiyorum. Keşke hepsi benim olsa. Hepsini teker teker. Aha. Bu gözlükler. Aha bak şu gözlüklerden alacağım işte. Bak zengin gözlükleri.
Oldu mu? Farklı deneyebilirsin. Şuradaki mor var bak istersen.
Hangi?
Şurada bir mor renk var.
Bizim beğendiğimiz şu mu?
Hayır, altındaki mor renk. Evet. Bir de onu dene bakayım.
Arkadaşlar oy bu çok kötü anne, bunu almayalım. Aha gözüm bozuldu.
Öyle mi? Tamam. Değiştir o zaman.
En çok da şu rengi beğendim.
Çevir bakalım.
Aa şu. Bu da kötü. Aa şu. Bu da kötü. Arkadaşlar en güzel gözlükler buradalar. Ben bunlardan hangisini seçeceğim? Güzel gözlük. Arkadaşlar abiler
Abiler geldiler.
Aha düştü.
su düştü.
Abiler geldi.
Abi ya. Ben
Karar veremedik. Siz de yardımcı olur musunuz?
Ha buldum bak.
ya abi o ne ya?
Tak bakalım.
Yok olmadı olmadı.
Hiç güzel olmadı. Gözüm bozulacak arkadaş.
Ama karar veremedik ki.
Gözüm bozulacak. Hepsini taktım ya. Anne. Aha hayır mutlu değil.
Umut'a. Anne Umut'a çok güzel oldu.
Ya.
Onu taktı da beğenmedi.
Bakayım.
Tak bakayım hadi.
Anne ya.
Umut'a bak Umut'a.
Bak şu.
Anne bu çok güzel oldu.
Anne ya. Anne Allah mı?
Hı hı. Tak Umut Eymen.
Allah.
Anne Umut alak mı?
Alalım mı? Beğendin mi?
Çok güzel.
Tamam.
Anne ya. Şunu ben bilmiyorum.
Tamam, o kırmızıyı al. Senin aklın onda kaldı. Evet.
Yok ama ben senin seçtiğin
Aklın onda kaldı senin. Ben karar veremedim ki.
Ne tarz istiyor ki?
bak
Bak şurada siyah var. Aa güzel. Bence çok güzel Ceylin.
anne ben görmem lazım.
Gel bakalım. Aynada bak kendine.
Ayna yok.
Var.
Yok anne ben baktım.
Bak burada Ceylin. Gel kızım bak. Burada ayna.
Ha.
Buradan bakabilirsin. Ben beğendim ben. Sen beğenmedin mi?
Ben beğendim. Çok kötü.
Ama bence de ya. Ve sevgili çok
Ha, böyle mi istiyor?
Beğenmedi.
Anne şunu yerine koy bunu, yerine koy.
Koyarız, dur baksın.
Şuradan. Uy anne.
Ceylin, başka seçenek yok kızım. Hadi lütfen.
Bak abi. Anne ya. Ben hangisini alacağım? Sizin dediklerinizi alacağım.
Beğenemiyorsun ki. Çok güzel.
Aa, bu çok güzel. Vallahi.
Gerçekten çok güzel oldu.
Ben hiç gelmedim.
Ama dur, bunun pembe gibi bir şey yok mu acaba?
Bir bak. Hayır, bir git bak bakalım.
Dur bakayım bir Ceylin sana.
Bence güzel oldu.
Oo, Spiderman'li kızlar için.
Aa, var pembe, kırmızısı var.
Ceylin'e götür bir baksın.
Ceylin kırmızısı var daha.
Umut sen tak bakayım. Tak bakayım. Oo, çok yakışıklı oldun.
Anne, anne ama bana şundan al.
Anne çok güzel oldu.
Çok çirkinsin.
Şu mavi daha güzel oldu.
Evet.
Mavi çok güzel oldu Ceylin. Gerçekten. Bir tak, maviyi tak.
Arkadaşlar sanki gözüm bozuk. O gözlük seçiyor.
Mavi. Oo, gerçekten çok güzel oldu Ceylin.
Aa, yeşil var istersen.
Ha, yeşile de bakayım, yeşil de getir.
İnan bana. Ceylin mavi şahane oldu kızım.
Ne mavi al bence.
Tak bakayım yeşili.
Yeşil yakışmadı.
Mavi çok güzel oldu.
Bakalım.
Mavi mi alalım?
Mavi mavi.
Ben maviyi çok beğendim.
Sizin dediğinize.
Evet.
Mavi.
Bu gel.
Aynadan baktın mı? Baktın mı?
Bak.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Şu orta kısmı gözüküyor ya, çok kötü duruyor.
Siyah var bak onun. Siyah var. Siyah var.
Siyahına bakalım. Tak. Siyah güzel yakışıyor.
Bu mu?
Yok siyah olmadı. Mavi mavi.
Tamam o zaman annemin dediklerini alıyoruz arkadaşlar.
Beğendiysen alalım ama. Beğendin mi?
Tam ben de beğendim. Net gösteriyor yani.
Tamam o zaman.
Başka net gö.
Maviyi alalım o zaman.
Bak şöyle var. Turuncu değil de böyle.
Ver bakayım. Tak arkadaşlar, gözlük birikti elimde.
Aa, şu da güzel. Anne bak. Şu da güzel.
Şunlar.
Yok yok, ben maviyi beğendim.
Tamam bir dakika şuna.
Tak.
Diğerlerini alır mısın? Düşürür şimdi, kırılır.
Bu güzel mi?
Aha.
Mm-mm.
<laughs> Şuna da.
Mavi.
Ya ne gözlük elimle birikti.
Görkem. Hayır. Heh.
Arkadaşlar sanki çok alışveriş mi yapacağım?
Elinde tut, düşürmesin. Bir şeylere bakacağız. Hadi gel. Onları alıyoruz değil mi?
Anne bana saat alsana.
Arkadaşlar yüzlük.
Senin saatin var. Gel.
Arkadaşlar annem bir sürü yüzlük aldı ama hiçbirini takamıyorum.
<laughs> Takmıyor.
Neden? Neden? Çünkü istemiyorum. Anne dur, sana yüzük bulayım.
Bana yüzük mü beğeneceksin?
Arkadaşlar annem bana almıştı ya, ben de şimdi buna.
<laughs>
Anne.
İlerle bakalım.
Abimle birlikte almışlar anne.
Ben de şuradan alayım mı?
Aa arkadaşlar çok güzel taraklar var ama tarağım dolu.
Takmayacaksın. <laughs> Evet.
O yüzden aldım.
Bak burada neler var.
Neler var? Takılar var.
Şapka var. Bir tak bakalım şapkadan.
Aa, dur takma tırnak alayım.
Evet.
Alayım mı anne?
Şapkadan tak bakayım. Mesela şu siyahlı olabilir.
Hangisi?
O değil. Yanındaki. Heh.
Anahtarlığıma bunu alır mısın? Anne bu ne ya?
Tak bakalım.
Bu kötü.
Bir tak. Oo, çok güzel.
Ne ya?
<laughs> Ceylin çok güzel oldun.
Ben alırsam şöyle şapkalardan alırım arkadaşlar yani.
Hı. Düşürdün.
Bu şapkaları sevmiyorum.
Bir tak bakacağım lütfen.
Taktım ya.
Öyle değil, öyle.
Şöyle.
Heh, evet. Çok güzel oldun.
Aa bak arkadaşlar rujlarımızı koymak için şeylerimiz makyaj malzemeleri.
Makyajlarınızı.
Evet.
<laughs> Ceylin de çok meraklı olduğu için.
Onu alayım annem. Evet. Annem izin vermediği için yap.
Aslında Ceylin'e sürprizim var ama biraz küçük olduğu için daha vermek istemiyorum.
Anne. Evet arkadaşlar.
Evet, bu da artist oğlum.
Bu olmadı değil mi anne kötü?
Anne.
Olmadı.
Anne.
Alalım çıkalım onu oradan.
Anne bakar mısın anahtarlığıma bunu?
Aldım ya sana. O ne? Aynı sana benziyor. <laughs> Ne o kızım?
Şunu alalım mı? Göz bandı uyurken takılıyor. Gözün karanlık ya yani. Hemen de yani böyle dikkatli olman için.
Öyle miymiş?
Hı hı.
Hmm.
Karanlık gösteriyor.
Alalım mı?
Anne bana da al.
Alacak mı?
Almak istiyor musun?
Evet, bana bunu al.
Kızlar için.
Ne ya? Ne ya? Arkadaşlar. Aa, anne bu yakıştı ama.
Oldu mu bu?
Bilmem. Bir fikir versinler istersen soralım.
Arkadaşlar biz buraya alışverişe geldik. Anne çıktığımızda alışverişin mağazasının yazısını göstereceğiz.
Görkem'e bu gözlük yakıştı mı?
Ben alıyorum ya.
Belki arkadaşlar bizden görüp buraya gelebilir.
Anne ben bunu alıyorum.
Evet.
Ben bu göz bandını alayım mı?
Onu mu beğendin?
Hayır o değil ya.
Ayıcıklı.
Bakayım.
Evet güzel o.
Ben de alayım şu yastık gibi. <laughs>
Abi o ne ya?
Hadi çıkalım artık Ceylin.
Abi, abi.
Beğendiysen. O elindeki güzel kızım.
O ne?
Bunu mu?
Evet.
PlayStation.
Uy.
Arkadaşlar o zaman bunu da alıyoruz.
Ne? Ha. Götür bakayım.
Hadi çıkalım.
Anne şunu alayım mı ben?
Ya da bunun yerine başka bir şey alacağım arkadaşlar.
Şunu alayım mı?
Sen bilirsin. Beğendin mi?
Sen beğenmedin mi?
Ben bilmem. Sen güzel ama.
Anne, anne.
Eğer takacaksan al.
Bence güzel oldu ya. Şuna bak.
Takacaksan al.
Ceylin güzel değil mi?
Abi bak her yere gittiğinde takacağım bunu.
Dur anne bekle.
Aa,
Çok kararsızlar benim gibi.
Hadi çıkalım artık Ceylin.
Daha bir şey almadım anne.
Uyku bandajını almadın mı? Neden? Alsaydın kızım. Onlar olmaz sana. Çocuklar için onlar. Küçük küçük çocuklar için.
Hayır bu sen bilmiyorsun anne ya.
Öyle mi?
Hayır bunlar mesela sen makyaj malzemesi yapıyor ya, bunları saçını kaldırıyorsun saçına değmesin. Değmemesi için, önüne gelmemesi için. Bilmiyorsun yani bana.
Sen her şeyi biliyorsun. Ben bilmiyorum maalesef. Bandajı alıyor musun? Uyku bandajını. Ne?
Parfüm derken parfümü unuttum. Parfüm alacağım.
Yani parfüm mü istiyorsun? Ama çocuklar için parfüm var mı?
Tamam, ben bunu alıyorum.
Sor bakalım. Buradakiler değil ama.
Arkadaşlar abim bunu beğenmiş. Umut bunu beğenmiş. Ben de mavi beğendim.
Umut'unki çok güzel ya. Benimkinde yok bundan. Bana da
Abi bak şuna da bakabilirsin.
Hayır.
oradan aldım.
Anne şunlar çok pahalı biliyor musun? Ama arkadaşlar çok az var yani. Niye?
Anne. Anne erkek.
Dur dur. Hı?
Anne.
Göz bandı. Anne bak renklileri var anne.
Anne bunu bana alın mı?
O pembe var.
Pembe mi?
Pembeyi alalım mı?
Bu erkek şey.
Evet, olabilir.
Pembeyi alalım.
Evet.
Ha, çıkartalım. Anne bak mavi de varmış.
Anne bu düştü.
Koy oraya anneciğim. Koy oraya. Hadi Ceylin. Çıkalım hadi.
Arkadaşlar göz bandı aldık, gözlükleri aldık. Tamam yeter bence bu kadar.
Şimdi parasını ödemeye gidiyoruz. Hı.
Aa anne bunlar ne?
Bana şundan al.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar uzunluğa bakın.
Neymiş onlar?
Arkadaşlar ama ben artık bunları kullanmayacağım. Büyük çantalar olan kullanacağım. Aa oje. Oje artık izin vermiyor.
Anne.
Hı hı.
Babam da.
Hı.
Babam da.
Anne.
Abim de izin vermiyor.
Evet. Anneciğim söyle.
Baba iki tane gidelim şuraya.
Ne var orada? Abinle gidin bakalım.
Ya anne sonra gel.
Hadi gel artık Ceylin.
Tamam arkadaşlar şimdi para ödedik.
Hadi. Teşekkürler. Hadi.
Arkadaşlar parayı ödedik, çıkıyoruz. Aa bak.
Aldın mı gözlüklerini? Hadi çıkalım o zaman.
Saatlere bakın arkadaşlar. Ama bana görünüyor. Aa bu ne anne? Ha ışık.
Gece lambası galiba.
Işık.
Evet.
Çok güzel arkadaşlar.
Anne hiçbir şey de ben.
Arkadaşlar ders çalışınca ama ders çalışmıyorum o yüzden.
Şu şapkayı takar mısın bir?
Evet arkadaşlar bunun ben de aslında bak ama şundan.
Evet, seninkinden değil mi?
Aynısı.
Ama keşke bunu alsaydım daha iyi olurdu.
Aa, onda da varmış. <laughs> Çok tatlı.
Arkadaşlar ben bunun beyazını beğendim. Beyazı daha güzel.
Evet. Şunu tak.
Ha, beyaz burada.
O da seninkinden aynı bak.
Bu benim arkadaşımın aynısından ama arkadaşımınki çok kara.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi gidelim anne.
Benim karnım.
Arkadaşlar foruma geldik. Gözlüklerimiz nasıl çok iyi. Umut çok güzel oldu arkadaşlar. Havalı duruyor. Abi sen göstersene ya. Arkadaşlar abiminki daha güzel böyle karizmatik oldu.
Evet. <laughs>
Benimki de mavi. Annem seçti biliyorsunuz.
Quaresma.
Evet.
Kalamadın öyle.
Benim de var gözlüğüm.
Sensin.
Bu arada.
Hadi gidelim.
Evet, anneminki daha pahalı arkadaşlar.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi foruma giriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi.
Arkadaşlar gelin.
Gelin bakalım. Forumda ne yapmayı düşünüyoruz?
Dondurma yemeği.
Dolaşacağız. Dondurma.
Evet.
Zaten buraya gelince dondurma yemeden olmaz.
Evet, dondurma.
Ben yemek de yiyeceğim.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Abin acıkmış bu arada.
Ben de acıktım bu arada.
Öyle mi?
<laughs>
Paranız var o zaman. Hı?
Arkadaşlar annem zaten her istediğimizi yapıyor.
Hadi girelim. Şimdi güvenlikler.
Dur dur.
Güvenlikler ne yapıyor?
Güvenlikler orada. Arkadaşlar güvenlikler çantamızı kontrol ediyor.
O yüzden
Evet.
O yüzden şimdi içeride görüşürüz.
O yüzden videoyu durduruyoruz arkadaşlar.
içeride görüşürüz.
Sonra devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar kartı aldık.
Kartımızı aldık.
Abi basayım.
Basacağız.
Bak ben sen bas.
Arkadaşlar abim tek olacak. Biz ikimiz alacağız
Basayım.
Evet.
burada.
Bas anneciğim.
İkimiz basalım.
Tamam. Kartı bana verin.
Anne çabuk çabuk.
Kartı bana ver.
Kime vereyim anne?
Bana ver anneciğim.
Al. Git çantana koy.
Kartı bana verir misin? Hadi oyna bakalım. Ceylin gözlüğünü çıkar kızım.
Arkadaşlar bir geliyor. Abi. Ya basketbol. Ne güzel. Vuruyor, ne yapıyor?
Bozuk değil, siz oynayamıyorsunuz.
Gol. 1-1.
Evet.
Anne, abim kendi oynuyor, biz oynamıyoruz. Abi şuraya. Ne yapıyoruz arkadaş?
Şimdi gel öbürüne gidelim. O şey, gözlük takıyorlar sen.
Bu tarafa gel Ceylin. O tarafa gelince Umut vuracak. Sen bu tarafa gel. He? O tarafa gitme kızım.
Anne şunu vur ya. Gel anne senin yüzünden anlat.
Umut Eymen vuracak o taraftayken.
Arkadaşlar gözlüğü. Ay Allah yok. Arkadaşlar ya hiç oynayamadık bu arada.
Seni izlerken ben korktum.
Girdi. Çok iyi girdi arkadaşlar. Vur abi aynayı kır aynayı. Umut dur. Umut dur. İstersen pas. Abim de vur gitsin. Girdi. Arkadaşlar böyle olur.
Gözlüğünü çıkar kızım istersen. Hayır, şuraya koyabilirsin. Rahat edemiyorsan.
Onu nasıl alacağım? <laughs> İkisi de orada kaldı.
Umut in aşağı.
Arkadaşlar gol.
Umut Eymen vursun kızım. Bu tarafa gel. Ceylin.
Anne bak. Anne vuramaz diyor. Uzanamıyor ki bak. Vur. Arkadaşlar nasıl vurduysam uçurdu.
Uçurdular. <laughs> Uçurdular.
Arkadaşlar ikisi de düşürdü. Ben çok sıkı tutuyorum.
Hadi.
Canım gözlüm.
Umut Eymen.
Gol arkadaşlar. Umut çok güzel oynuyor. Abi hep Umut'un yüzünden.
Kaç kaç.
Ne yapayım abi, annemin elinde de eşyalar var.
Şuraya koyabilirsin. Hadi.
Arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar bizim kulaklarına. Abi kır kır.
Görkem taşla dövüşüyor. <laughs> Kavga ediyor resmen.
Ne oldu?
Umut Eymen yetişemediği için masaya çıkıp müdahale ediyor.
Arkadaşlar biz böyle oynayamayız.
<laughs>
O orada kaldı. Aa, yere kaldı. Bura.
Bitti galiba.
Bitti abi, bunu alıyor. Değil mi?
Bitti mi? Evet, bitti.
Bitti bunu alıyor.
Süre bitti. Evet, bitti.
Ama anne bitince şey oluyor. Bitince gösteriyor. Girince
Ters koyuyorsunuz, ters. Evet.
Aha girdi arkadaşlar.
Tamam.
Kim yendi? 5-1 yendi. Kim yendi? Ben yendim.
5-1. Sen mi yendin?
Ben yendim. Hayır.
Hayır, benim son attığım sayıldı. Bir sorun var herhalde.
Aa arkadaşlar hadi palyaçolarımızı verin.
Hadi.
Arkadaşlar gözlükleri orada unuttum.
Anne oynayak mı?
Ne bu?
Vuruyoruz şöyle palyaço. Evet, topla.
Ne?
Şu palyaçolara Arkadaşlar bu oyunumuz bitti.
30 TL.
Abim bizi mi yendi yoksa biz mi onu yendik bilmiyorum yani.
Ben yendim tabii.
Arkadaşlar şimdi bunu oynayacağız.
Bu nasılmış?
Basıyoruz. Abi bu sefer ben basayım.
Tamam.
Ben basacağım.
Bas.
Arkadaşlar basıyorum. Arkadaşlar basmaya kıyamıyorum.
Hadi hadi.
Her gün geldi. Vuramadın abi.
Aa.
Ne güzel. Oy vurdum. Altı gelin topu.
Umut Eymen. Aa, vurdu.
Uy.
Evet. Aferin sana. Umut Eymen de vursun abisi.
Anne çok az saniye kaldı ya.
Hadi vurun. Çabuk çabuk.
Vuramayız.
Alttakilere vurabilirsin. Ceylin vurdu. Umut vurdu.
Top gelir.
Hadi bakalım.
Top nerede?
Ha, top orada kaldı. Top gel. Top aldım.
Daha geldi.
Hadi.
Arkadaşlar ne biçim atıyorsam artık.
Evet. Evet. Şimdi Umut vuracak.
Hepsini
Durun, onu Umut vursun. Çekilin oradan. Umut vursun.
hepsini vurdum.
Umut Eymen vursun.
Vur Umut. Lan Umut nereye?
Vuramadı.
Gelmiyor ki top.
Arkadaşlar ne biçim atıyorum, yere atıyorum.
Ben bana yer versene, ben vuracağım da.
Nereden top geliyor?
Lan bırak da ver de vur.
Ya bu benim topum.
Umut Eymen vur yukarıdaki. Vuramadı.
Arkadaşlar ekrana atıyorum.
Vuramadı. <laughs> Vurdu.
Ya
Bir tane kaldı.
Hadi şunu da vur.
Çekil.
böyle.
Vur. Çabuk çabuk.
Aa bitti ya, bir tane kaldıydı. Bitti bitti.
Hayır.
Bir daha oynuyor.
Top var.
Verin topumuzu.
Kaç tane oynuyor?
Hadi vur vur vur.
Vermiyor topumuzu geldi.
Ha geldi.
Umut Eymen vur anneciğim.
Arkadaşlar bana Umut da gelmedi ki. Ha tamam. O arkadaşlar vurdu. Değil Umut o boş yere mi?
Geldi baba.
Gel baba. Geldi. Sana yok.
Ya bana yer verin biraz kayın.
Ya bak.
Bak şöyle vuracağınız.
<laughs>
Baba.
Müthiş müthiş. Anne herhalde
Arkadaşlar. Saçıma gel.
bozuldu mu ne olduysa.
Hayır. Bozulmadı.
Gelmiyor top. Ha geldi.
Bana geldi.
Uy.
Arkadaşlar bu da gelmedi. Umut bekliyor ya.
Ancak geliyor tek tek.
Hayır bitti oyun, biz artık bitti oyun bitti.
Hadi. Hop. Aferin oğluma.
Geliyor top.
Şimdi geliyor.
Aha geldi.
Hadi Umut Eymen.
Geldi bir sürü elime değdi. Umut. Sol.
Aferin oğluma.
Bana gel. Ha? Umut vur. Abi sen vurmuyorsun.
Aferin oğluma.
Umut sen vur. Arkadaşlar nasıl bir şey?
Umut Eymen 5 tane vurdu.
Gelmiyor.
Aa buradan aldım. <laughs> Oy vuramadım.
Buradan geliyor. Ben alacağım. Geliyor.
Hayır bitti ha oyun.
Aa.
Tamam. Hadi.
Nedir?
Aa bitmedi bitmedi.
Vur.
Ama gelmiyor. Ama geldi.
Gelin arkadaşlar gelin. Aa, geldi geldi elime değip geri gitti.
Hilesini bulduk, alıyoruz alıyoruz.
Arkadaşlar bitiriyorum alıyorum.
<laughs> Ceylin hızını yenemedi.
Durun.
Arkadaşlar sinirleniyorum artık.
Ya şöyle vuracağım.
Umut. Gel. Oh, ya. Nasıl sinirlendim arkadaşlar. Top gitti.
Al ya şöyle şöyle vuracağım.
Arkadaşlar abim vuruyor ya çok sinirleniyorum ben. Alamadım. Koşarız.
Anne bak nereden atıyorum, beni çek beni çek beni çek. Bak nereden atıyorum.
Nereden attı?
Hadi.
Aa çekilin.
<laughs> Bak bak, iyi izle, iyi izleyin.
Gel.
Ne yapıyorsun?
Top geldi, fırladı.
Şimdi makineyi kıracaklar.
Arkadaşlar vurdum.
Bitti, top gelmiyor.
Evet.
Aa geldi, top geldi.
Anne galiba fırladı mi? Geliyor. Vurdum. Yeter ha. Arkadaşlar vurdum.
Bak iyi izleyin, şöyle vuracak.
Vurdum arkadaşlar. Oğlum ben. Arkadaşlar vurdum işte. İkisini de ben vurdum.
Gelmiyor ki. İzleyin.
Arkadaşlar bunu da vuruyordum.
İzleyin şimdi.
Gitmedi. Oh.
Tam 90'a.
Arkadaşlar makine mi bozuldu ne? Oynayıp duruyoruz. Gene geldi.
Makineyi bozduk ama. Niye böyle oluyor? Arkadaşlar.
Abi.
Bir tane de ben atabilir miyim?
Ha, çık.
At al anne.
At anne.
Şunu tut.
Dur bekle.
Tut şunu.
At. Arkadaşlar anne at.
Annem atıyor, vuruyor.
Oo. Gel. Geldi, geldi, geldi.
Bir dahakine ben oynayacağım.
Vurdum.
Siz bitirdikten sonra sıra ben oynayacağım.
Niye?
Bak iyi izle babayı.
Arkadaşlar ama annemi çekmeyeceğiz galiba. Çekeceğiz.
Oha, iki tane. İkili bomba.
İlk atışta vurdum ama ben.
Aha geldi.
Bozuluyor ya.
Yeter lan. Arkadaşlar ekrana girdi.
Niye o kadar yukarı atıyorsunuz?
İzleyin bak şimdi.
Anne. Anne ya da adamlar türledi mi yanlışlıkla?
Umut Eymen yukarı atma anneciğim.
Nereden aldık o zaman? Alttan almaya çalışıyorum. Gel.
Sol elimle at.
Alttan aldım arkadaş.
Ah dur dur dur. Gitme gitme.
Vurdum.
Şuradan geliyor.
Ya onu da ben alacaktım. Arkadaşlar aldım.
Havaya atayım da 4 tane topumuz var.
Vurdum.
Umut Eymen 8 tane vurdu.
Aldım buradan. İçinden al. Anne her atmaya vururum ha.
Arkadaşlar daha yeni kafama geldi.
İkili bomba.
Hangi hamburgeri seçelim? Bence ortadaki.
Ortadaki mi? Tamam. Çocuklar sabırsızlıkla bekliyorlar. Karnları acıkmış.
Merhaba. Ben gözlüğümü almaya geldim. Bay bay.
Az önce yemiştik yemeğimizi evdeyken ama yine de çocuklar her zamanki gibi dışarı çıkınca acıkıyorlar.
İşte bu sorunumuz var arkadaşlar. Yemek mesela patates diyoruz ya. Abim diyor ki ben kepeceğim. <laughs> Annem oradan bakıyor, ben de oradan.
Merhaba arkadaşlar. Karnımız acıktı. Yiyeceğiz.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Yemeğimizi yedik. Oyunumuzu da oynadık.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Videonun sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik.
Geldik. Çünkü eve gitme zamanı.
Evet, bir sürü
Çünkü
Saat 9.30.
bir sürü yemek yedik, bir sürü oyun oynadık.
Evet.
Bir de o paylançolar var ya arkadaşlar.
Evet. Çok güzeldi değil mi?
O çok uzun sürdü.
Evet.
Çıkış nereye?
Arkadaşlar takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Bildirimleri de aç.
Görüşürüz.